Elimde Büyük Taarruz'un 100. yılı anısına basılmış olan bir tedavül hatıra parasını görüyorsunuz. Tedavül hatıra parası nedir? Şöyle arka yüzünü çevirdiğimde göreceksiniz ki bu bir Türk lirası olarak basılmış. Yani size daha önce gösterdiğim hatıra paraların aksine bu günlük hayatta alışverişlerde kullanabileceğiniz paralardan bir tanesi. O yüzden markette, büfede alışveriş yaptığınız zaman para üstü olarak aldığınız paralara dikkat edin. Size de bu paradan denk gelebilir. Üzerinde Türkiye Cumhuriyeti yazıyor. Alt tarafta Büyük Taarruz'un 100. yılı yazısını görüyoruz. Orta tarafta normalde 1 liraların arkasında biliyorsunuz ki Atatürk portresi var. Atatürk portresinin olduğu yerde bir yüz ibaresi var, tasarımı var. Ortasında yine Atatürk'ü görüyoruz ve yüzün ilk sıfırı ay yıldız şeklinde tasarlanmış. 26 Ağustos 1922 tarihini görüyoruz paranın alt tarafında. Peki nedir Büyük Taarruz? Büyük Taarruz, Kurtuluş Savaşı sırasında Türk ordusunun Yunan kuvvetlerine karşı başlattığı genel saldırıdır. Bakanlar Kurulu taarruz kararını almış ve 14 Ağustos 1922 tarihinde kolordular taarruz için yürüyüşe geçmiştir. 26 Ağustos'ta saldırı başlamıştır. 9 Eylül'de Türk ordusu İzmir'e girmiş ve 18 Eylül'de de Yunan ordusunun Anadolu'yu tamamen terk etmesiyle savaş sona ermiştir. Büyük Taarruz'un 100. yılı anısına basılmış olan bu hatıra para, ben bu videoyu çekerken henüz kaç adet basıldığı ile ilgili net bir bilgi yoktu. O yüzden size şu an net bir bilgi veremiyorum. Ama basım adedi netleştikten sonra bu videonun altına basım adedini de yazacağım. Eğer siz de benden önce bu bilgiye ulaşırsanız kaç adet basıldığı ile ilgili yorumlara yazabilirsiniz. Diğer hatıra paraları da şu an videonun üstünde bulunan linklere tıklayıp izleyebilirsiniz.